Ziver abi! Ziver abi! Gel gel bir dakika.
Selami kahvede mi?
Kahvede ne var yine?
Şunu ona versene.
Bir bokluk yok değil mi bunda?
Yok yok abi yok. Sen ver.
Sen işine baksana Ziver abi.
otuz dört gün kaldı Selami. Bastır.
Ne iş lan? Bir şey yok. İt oğlu it.
Ne demek kapıyı açmıyorlar oğlum, ne demek? O manyağın kocası değil misin ha? Kala kala şurada yirmi iki günün kaldı. Kır kapıyı, gir içeri.
Abi, abi mektubun var.
Kimden gelmiş?
Anası babası belli değil herhalde. Adını yazmamış.
yirmi iki gün sonra beni hatırla.
Nerede o?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Çekil lan yolumdan. Karım değil mi? Ne istersem yaparım.
Yapsan bugüne kadar yapardın. Allah kahretsin seni.
Amin cümlemizi. Nazan. Kalk kalk. Kalk kocan geldi. Kalksana lan, bırak numarayı hadi. Hadi bakalım. Bağır. Sıkıysa bağır. On dört gün kala kocalık nasıl olurmuş? Şimdi ben sana gösteririm lan. Hikmet abi merhaba.
Oh, kimleri görüyorum. Nerelerdesin? Özlettin kendini.
Bir saç sakal kessene bana.
Emrin olur, buyur. Aa, aklımdayken sana bir mektup var.
Mektup mu? İyi de niye buraya sana gönderiyor? O pezevenk benim adresimi bilmiyor mu?
Canım eski bir arkadaşınmış. Öyle elden ele geldi işte. Al.
Ver bakalım.
Sekiz günüm kaldı Selami. Uyuma.
Ulan şerefsizim, gebertirim lan! Öldürürüm lan hepinizi!
Selami!
Ama kitabıma öldürürüm lan hepinizi!
Vay vay vay. Bütün mahalle toplanmış. Kalkın lan. Ne işiniz var burada bu saatte evde? Kalkın!
Terbiyeli konuş. Görüyorsun ki dikiş dikiyoruz.
Dikiş dikiyormuş. Beni bekliyordunuz değil mi? Ben yer miyim lan o numaraları? Kalkın hadi. Karımızla iş tutacağız hadi.
Aa! Ağzından çıkanı kulağın duysun serseri! Kimseyi kovamazsın buradan. Burası benim evim.
İyi. Bu da benim karım. Tamam siz rahatsız olmayın. Oturun. Ben burada alenen hepinizin önünde bunu...
Aa! Serseri!
Lan dur çakarım şimdi ha. Yürü. Hadi bakalım.
Aman bırak beni be. Bıraksana.
Lan bırakın.
Avazım çıktığı kadar bağırırım ben şimdi.
Bağır yavrum bağır.
Bırak beni ya.
Bakalım kim alacak seni bu sefer elimden.
Aman bırak, bırak.
Sıkıysa bağır.
Aman.
Bütün mahalleyi ayağa kaldır istersen. Kolay gelsin birader. Sağ ol abi. Numara yaptım. Hop, hemşerim. Hop. Aile var burada, ne oluyor? Hop.
O yanıyor.
Duvardaki resminle avunur gönlüm, daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu verdiğin sözler, belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
Ulan vallahi acıdım çocuğun haline ya. Oğlum bugün son günü bunun. Ben gidip konuşacağım vallahi.
Oğlum lan manyak mısın, görmüyor musun? Öldürür şerefsizini ya.
Lan ne öldürecek be? Baksana bir bok yiyemez, haline bak. Selami. Atışmak gibi olmasın da bir şey söyleyeceğim. Ne de olsa aynı dertten muzdarip insanlarız. Birbirimizin halinden anlarız. Oğlum git bas gırtlağına, bir son dakika golü at. Biz hepimiz arkandayız. Burada bekleriz icabında sabaha kadar.
Tabii lan. Doğru söylüyor herif.
Doğru söylüyor Selami.
Haklısın birader. Tabii lan doğru.
Ha?
Cavit doğru söylüyor.
Vallahi hadi.
Haklısın birader.
Hadi, hadi.
Doğru söylüyor.
Hadi. Hadi.
Nazan. Nazan ben geldim. Nazan uyuyor musun? Şşş. Alo kalk. Nazan. Korkma. Yemin ediyorum sana hiçbir şey yapmayacağım. Dostça ayrılalım Nazan. Veda etmeye geldim. Nazan. Karıcığım. Hadi bak. Nazan. Bana bir veda öpücüğü vermeyecek misin? Lan yine kediye gelmiyor.
Selami, Selami!
Vay eşşoğlusu sen ha! Nazan nerede?
Bilmem kaçmış.
Nereye kaçmış? Sen kaçırdın.
Kör olayım haberin varsa.
Ne yapalım canım? Kaçan kaçmış, giden gitmiş. Demek ki kısmet sana.
Ay dur! Yapma serseri! Yapma! Dur! Ay! Yapma!
Dosya incelendi. Duruşmanın bittiği bildirildi. Gereği düşünüldü. Dosyada mevcut davacının bakire olduğuna dair adli tıp raporu ve diğer deliller nazara alınarak davacı Nazan Korkmaz'ın eşi Selami Korkmaz'dan boşanmalarına temyiz yolu açık olmak üzere verilen karar açıkça okunup anlatıldı.
Oh, adalet yerini buldu. Şükürler olsun Allah'ım sana. Oh, şükür.
Hakim Bey. Hakim Bey. Hakim Bey. Hakim Bey tamam. Kabul, kanun böyle. Ama sizden bir ricam var. Hani diyorum herkes hazır buradayken sizin de huzurunuzda izin verin. Ben şunun işini bir bitireyim.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi, hanımefendi sakin olun. Hanımefendi sakin olun. Rica ederim. Rica ederim hanımefendi.
Evet, geliyorlar arkadaşlar. Sıraya girelim. Nazan Hanım. Nazan Hanım. Nazan Hanım gülümser misiniz? Nazan Hanım bakar mısınız lütfen?
Çok değerli medyamıza, bir insanlık dramı olan bu davamızda göstermiş olduğu bu yakın ilgiye müvekkilem adına hem de kendi adıma en içten duygularımla teşekkür ediyorum. E, gördüğünüz gibi müvekkilem halen bir şok yaşıyor. Bakınız kalbi yaralı bir kuş gibi atıyor yavrucağım.
Basın toplantısı yapacak mısınız?
E, tabii yapacağız çok yakında ve her şeyi size bütün ayrıntılarıyla ve çıplaklığıyla anlatacağız. Ama şimdilik izninizi rica ediyoruz. Hadi hayatım.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anne.
Yavrum.
Gitti be.
Gitti ya. Kuş uçtu yuvadan. O kadar söyledik sana inek.
Lan ağzını topla, bir çakarım altı ay bulanık sıçarsın ha. Ya.
Terbiyesizlik yapma lan.
Düşüncemden çıkmaz ki yörüngemden. Geçit vermez, bir dakika izin vermez. Öyle bir duygu ki bu, sardı dört yanımı. Bencilce hapsedip çaldı her anımı. Ay ne biçim iş. Ay iki koca eskittim, ben de ateş hala var. Ne yaptıysam sönmedi.
Ah ulan ah. Kavanoz dipli dünya.
Ben de ateş hala var. Ne yaptıysam sönmedi, yanıyorum ha dostlar.
Bak, medyatik oldu seninki.
O artık benim Nazan'ım değil oğlum.
Hı. Hı. Çok da umrundaydı sanki. Kız köşeyi döndü aslanım.
Bana ne? Ayrıca sana ne?
Dur. Sana ne, bana ne? Hmm. Şimdi kim bilir kimler yiyor yavruyu. İnekliğine doyma.
Ağzını topla lan. İnek sana benzer, inek.
Hadi beyler naşlayalım. Bizim de evimiz var, uyuyacağız.
Tamam baba, yorma bizi. Bak burada bir şey konuşuyoruz.
Ama sesi de güzelmiş be.
Güzelmiş. Ah yavrum ah. Ulan Cavit ağlatacak mısın beni be?
Hadi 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 hadi. Hadi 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 ağlamayalım ağlamayalım. Giden gitmiş. Sağlığa.